Kürşat'ın zincirlerinden kurtulup kaçması tüm dengeleri alt üst edecek. Özellikle Boris'in kim olduğunu ve Mahir'in babasını kimin öldürdüğü gerçeğinin açığa çıkacağı sahneler ile Mahir ve Canfeza aşkının tam anlamıyla başlamasına neden olacak. Her ne kadar Kürşat bu aşkı bitirmeye geliyor olsa da Ay ve Yıldız aşkının önünde kimse duramayacak. Gerçeklerin açığa çıkması ile Boris'in sonuna da yavaş yavaş geldiğimizi söylemeliyim. Bu aşkın önündeki tek engel elbette Kürşat Kilimci değil. Selim Allame'nin de çevirdiği bir takım oyunlar var elbette. Selim karakterini de neden Canfeza'ya bu kadar tutulduğunu bu bölümde anlamış olduk. Muhtemelen Selim'in eski karısı onun çocuğunu hamileyken intihar etmiş ve Selim de devreleri yakmış gibi gözüküyor. Özellikle Canfeza'nın bu ölen kadına çok benzemesi Selim'in neden Canfeza'yı bu kadar kafaya taktığını da bizlere gösteriyor. Hala içinde bir iyilik olduğunu bu bölümde gördüğümüz Selim Allame'den de önümüzdeki bölümde bomba sahneler gelecek. Özellikle Sıla'nın hamile olması sebebiyle onu koruyup koruduğunu gördüğümüz sahneler oldu. Muhtemelen Selim önümüzdeki bölümde Sıla'nın çocuğunun gerçek babası anlaşılacağı zaman Selim Sıla'yı koruyacaktır diye düşünüyorum. İzleyip göreceğiz. Sıla'nın gerçekleri ortaya çıktığında ise bir başka olay gün yüzüne çıkacak. Sizlere Ferman'ın karısını aldattığını ve gizli kaçamaklar yaptığını ilk bölümden beridir söylüyorum. Diziye yeni katılacak olan Efsane isimli bir kar- kadın karakter olacak ve bu karakter konaktaki tüm dengeleri alt üst edecek gibi gözüküyor. Efsane isimli bu karakter dizide Ferman'ın gizli aşkı olarak diziye katılacak ve diziye ayrı bir renk katacak. Efsane karakterini ise ismi gibi efsane bir oyuncu olan İlayda Aydın hayat verecek. Diziye ayrı bir renk katacak diğer bir çiftimiz ise Salih ve Sare olacak gibi gözüküyor. İkilinin tatlı sert atışmaları izleyiciyi neşelendirirken gizli gizli birbirlerine hayran hayran bakmaları bu ilişkinin de çok yakında başlayacağına sinyallerini bizlere verdi. İkilinin uyumu izleyenleri bir hayli etkiledi. Birbirlerine yakıştıklarını ve diziye ayrı bir hava kattıklarını da belirtmeliyim. Umarım bu karakterlere de güzel bir hikaye yazılır ve heba edilmez, izleyip göreceğiz. Önümüzdeki bölümde ise Mahir işini geri kazanmak için ifade vermeye gideceğini ve bunu nasıl ispatlayacağından biraz bahsedelim. Karakoldaki Orhan hala yurt dışına kaçamadı ve Salih hala Orhan'ı bulmak için araştırma yapıyor. Önümüzdeki bölümde Orhan'ın yakalanmasıyla tüm gerçeklerin ortaya çıkacağını ve Boris'in yaptıklarını bir bir ötecek olan Orhan sayesinde Mahir mesleğini geri alacak ve polisliğe kaldığı yerden devam edecek. Elbette Boris kolay kolay teslim olmayacak, bekleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve videomuzu da beğenmeyi es geçmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.